Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz cici pasta dünyanın en kolay pastası. O yüzden bu şekilde adlandırıyorum. Çok lezzetli oluyor. Sünger gibi bir keki var pandispanya tadında ve bu pandispanya şeklinde yapılmıyor. Çok özel bir püf noktası var. Lütfen videomu kaçırmadan izleyin. Umarım sizler de bu lezzetli pastanın tarifini merak ediyorsunuzdur. Dilerseniz hemen başlayalım. Tarifimize geçiyoruz. Arkadaşlar, pastamın tabanını kek oluşturuyor. Hemen malzemelerimi sizlere gösteriyorum. 3 adet yumurtam var. Kasemin içerisine aldım gördüğünüz gibi. Daha sonra bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu kullanıyoruz. Bir bardak toz şeker. Buraya dikkat edin, yarım su bardağı da su kullanacağım. Bu kekimize pandispanya tadını verecek. Bir su bardağı süt. Bir su bardağından 2 parmak eksik yağım var. Gördüğünüz gibi bu yağdan 2 kaşık kadar da tepsimi yağlamak için kullanacağım. Yani bunun tamamını kekime boşaltmayacağım. Malzemelerim bu kadardı. Pastama başlamadan önce ilk başta fırınımın ısınması için ayarlıyorum. Fanlı bir şekilde pişireceğim. Fırınımı açtığımda en yüksek dereceye koyuyorum. Daha sonra derecesini 180 derece olarak ayarlayacağım. Siz de buna dikkat edin. Pastamın üzerine kullanacağım krem şantimi hemen kasenin içine almadan önce 1,5 bardak süt kullanacağız. Sütümü hemen 1,5 bardak olarak ekliyorum. Daha sonra krem şantinin tamamını, yani poşetin tamamını boşaltıyorum. Krem şantimi de hızlıca çırptıktan sonra gördüğünüz gibi hazır. Bunu hemen buzluk kısmına alıyorum ve orada yarım saat ya da bir saat kadar dinlendireceğim. Daha sonra pastamın üzerine uygulayacağım. Kekimi de hemen hazırlamaya başlıyorum. Bir su bardağı toz şekeri hemen yumurtanın içerisine alıp çırpacağım hızlı bir şekilde. Hemen çırptım gördüğünüz gibi. İçerisine suyumu ekliyorum. Yarım su bardağı su eklemeyi unutmayın. Özelliği burada. Daha sonra tüm sıvı malzemeleri ekliyorum yavaş yavaş gördüğünüz gibi. Sıvı malzemelerim iyice karıştı. Şimdi unu da ekliyorum. Unu göz kararı kadar ekliyorum. O yüzden siz de dikkatli bir şekilde ekleyin. Vanilya ve karbonatı da ekledikten sonra çırpmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Hemen tepsimin içerisine yağımı aldım. Tepsimi güzelce yağlıyorum. Yağladıktan sonra ben bir tutam da un ekliyorum tepsime. O zaman hiçbir zaman yapışmıyor. Borcamımı gördüğünüz gibi unluyorum. Hemen içerisine kekimi alacağım.
Kekimin hamurunu da içerisine ekleyeceğim hemen tepsimin. Boşalttıktan sonra birkaç defa tepsimi vuruyorum ki hava kabarcıkları içerisinden çıksın. Hemen şimdi tepsimizi fırınımıza alıyoruz. 180 derecede güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Yaklaşık 25 dakika kadar pişiyor. Gördüğünüz gibi kekim de pişti. Şu an hazır. Hemen çıkarıp soğumasını bekleyeceğim. Kekim pofuduk pofuduk oldu. Pandispanya tadında gerçekten inanılmaz yumuşaklıkta oluyor. Sünger gibi. Elimde gördüğünüz kürdanla kekime delikler açıyorum. Hemen hemen her yerine delik atıyorum. Bu zaten küçücük bir delik olduğu için sos gelince kapanacaktır. Elimde gördüğünüz bir su bardağı sütü kekimin üzerine boşaltıyorum. Bu sütü çektikten sonra da üzerine hemen yapacağız. Yaklaşık bir 5 dakika sonra tamamen çekmiş oluyor zaten. Kekim iyice sütümü çekene kadar bekleyeceğim. Daha sonrasında bir taraftan da krem şantimi buzluktan çıkaracağım. Krem şantim de gördüğünüz gibi iyice kıvamını almış. Hemen hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Sonrasında krem şantinin tamamını kekimin üzerine ekleyeceğim. Ben bunu spatula yardımıyla yapıyorum. Siz özel aparatlarla da yapabilirsiniz. Kıvamı gerçekten iyi krem şantimin. Bayağı katılaşmış. Gördüğünüz gibi tamamını bu şekilde düzelttim. Çilekli sos hazırlamıştım bir taraftan. Size onu göstermeyi unuttum. Kekimin üzerine çilekli sos dökeceğim. Bunun herhangi bir görüntüsü olmayacak. Jöle kıvamında değil. O yüzden hemen boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi hafif bir pembelik katıyor bu. Pastam tamamen hazır. Yani bu kadar az malzemeyle nasıl bu kadar şık pasta oldu? Ben bile şaşırdım diyebilirim. Çok güzel görüntüsü var. 5 çaylarına da olur, akşam çaylarının yanında da olur. Çok güzel misafirlerinize sunacağınız çok cici bir pasta. Umarım sizler de tarifimi beğenmişsinizdir. Az malzemeli tarifler her zaman daha kullanışlı oluyor. Daha çok akla geliyor diye düşünüyorum. Umarım sizler de bu güzel pratik pastamı beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için hemen hatırlatıyorum. Lütfen zilinizi açın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.